İdo ne haber?
Birader hırs yapmışsın.
Seçmeler ne zaman?
Gitmiyorum.
Ne demek gitmiyorum?
Bıraktım.
Basketbol mu?
Niye?
Ya dedim size, beni aşıyor abi.
Aa, o ne demek şimdi?
Baskete gidebilmek için hırsızlık yapmışım.
Ne?
Ne hırsızlığı?
Ya Duru'ların evinde yemek yedik ya. Orada bir yüzük kaybolmuş, benden biliyorlar.
Allah Allah, saçmalamasınlar, biz de oradaydık.
Ama tek şüpheli benim. Neden? Çünkü baskete yazıldım. Şu ayakkabıları alabilmek için para buldum.
Eda'nın haberi var mı?
Var var.
Sen nereden biliyorsun?
Canı sıkkındı bir şeye de. Sordum söylemedi, buymuş. Bu ayakkabılar için mi mevzu?
Ya Furkan sen de yani ha.
Peki niye bir tek Yiğit'ten şüpheleniyorlar?
Bilmem. Birden basket parası bulunca herhalde
Hırsız oldu yani, öyle mi?
Eda.
Ne Eda dur. Eskiden olsaydı böyle bir şeyden şüphelenebilir miydiniz? Gökhan'a anlattın mı?
Anlattım tabii canım. Niye?
Gökhan senden para istememiş miydi Duru?
Evet ama o yapmadı.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bütün akşam benim yanımdaydı. Hem biliyorsun bir ara Yiğit ortadan kayboldu.
Balkona çıkmıştı.
Eda bak bu olayın seninle hiçbir ilgisi yok.
Nasıl yok Duru?
Bayağı yok işte.
Yiğit benim abim. O böyle bir şey yapmadı. O yüzüğü de o çalmadı zaten.